Come Back'e yeniden hoş geldiniz. Fenerbahçe Hatay deplasmanında zorlu bir Hatay deplasmanı.
Neyine?
Ligin sonuncu iki, ikinci takımıyla dokuz puanlık bir takımla zorlu bir mücadele yaptı.
dokuz puanlık takım.
Kaçırdığı penaltı olan pozisyonlara başlayalım istiyorsa.
Pozisyonlara gelmeden önce küme hattında olan bir takım. yirmi maçtır neredeyse. dokuz puan toplayan bir takım. Ma karşı zorlanıyorsun sen. Hocam, Mourinho hocam, Ali Koç'um ve değerli Fenerbahçe taraftarları. Taraftarlara sitem ediyoruz değil mi? Her gol yedikten sonra istifa demelerine. Ne desinler bu takıma karşı? Hatay gibi bir, bir kriz atlatan bir şehrin takımı seni bu kadar zorluyorsa, bu kadar değerli oyuncularına karşı bu kadar diş çıkartıyorsa taraftarlar az bile yapıyor bence size.
Yani ta- takımın hiçbir suçu yok. Ben sana takılmıyorum. Söylediklerinin hiçbir şeyine katılmıyorum ben.
Taraftarlar istifa dememeli mi sence?
O bakımdan değil de istifa edince ne olacak yani?
Tamam, çözüm evet. Şu an taraftarlar istifa demeyi bırakıyorlar. Seni dinliyorlar mesela taraftarlar şu an. İstifa demiyoruz Ramazan.
Tamam.
Bize çözüm üret. Ali Koç gitmesin, ne yapsın peki?
Tabii yeri gelince istifa etmesi lazım. Bunların aklı dengesi yerinde bir adamlar.
Hı hı.
yedi yıl Fenerbahçe'nin başında olan bir başkan. Fener'de şampiyonluk görememiş. Ziraat'tan başka. Aklı dengesi yerinde. Acun'un da yerinde. İstifa da edebilirler.
Hı hı.
Yani bunu taraftarlar söyleyince hemen gidecekleri yok.
Tamam, ben de sana diyorum ki taraftarlar seni dinliyor ve diye- yapıyorlar ki biz istifa etmelerini istemiyoruz. Tamam. Okey, sana güvendik Ramazan. Onlara bir yol göster. Ne yapması lazım? Taraftar istifa etmesin diyor. Yönetime yol göster.
Yönetimi
Transfer mi yapmalı ikinci yarının şeyinde?
dedi.
Oyunculara, oyunculara ekstra prim mi vermeli? İçten mi düzeltmeli? Hocada mı sıkıntı var?
Yani
İşleyişte mi sıkıntı var? Çok mu baskı yapıyorlar? Ne yapmalı lazım? İstifa demiyoruz. Tamam.
kaç aydır lig oynanıyor? sekiz aydır lig oynanıyor.
sekiz ay oldu mu?
sekiz ay yedi ay olmuştur.
Hı hı.
sekiz ay yedi aydır bir oyuncuyu sen toparlamıyorsan, toparlayamıyorsan bu oyuncunun hatası değildir bir kere. Bir de geçenki videoda dediğimiz gibi sen hala bitirici birisine yapmıyorsan, ikinci yarı yorulmuş bir Dzeko'ya penaltı kullandırıp Cenk Tosun'u hala oyuna almıyorsan bu oyuncuların suçu değil. Oyunculara sen oradan tribünden sövmeyeceksin.
Şey mi diyorsun?
Yer yer teknik direktörün oyuncu seçimlerinde hata olabiliyor. Yer yer oyuncularla ilgili kalite problemi mi yaşıyor Fenerbahçe?
Aynen öyle. Aynen öyle.
O zaman transfere mi davet ediyorsun sen Ali Koç'u yönetime?
Bence transfere gitmesi lazım yani. Winner bir forvet olmayıp maça çıkıp şansa bala ligin sonuncu ikinci takımına zorla iki gol atıyorsan transfer yapmak zorundasın. Ha, bu arada Barış Hakem'e sövmüş, kart çıkmamış. Futbol medyası onunla alakalı konuşuyorlar. Sarı kart çıkmamış hakeme sövdüğü için. Bugün top Çağlar'dan çık çıktığı için aynı şekil sövüyor. Buna da sarı kart çıkmıyor. Hadi bakalım tartışın şimdi de. Barış'a sarı kart ver diyorsan bugün de Çağlar'a sarı kart verilecek şimdi. Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Winner bir oyuncu olmadan maçı nasıl kazanmayı düşünüyorsun?
Şu an tek çare Fener'de transfer diyorsun herhalde.
Sen yirmi milyona dandik bir oyuncu alacaksan transfer yapma. Transfer senin işin değildir. Alacaksın adam akıllı transfer yapacak birisini.
İki gol attı bugün. yirmi milyon dediğin herif.
İki gol. O iki gol. Nasıl oldu ya o iki gol?
Nasıl nasıl sen nasıl attığına bakar mısın? Gol attı. Katkı verdi takıma.
Sen yine kafayla atıyorsun bugün. Kafacı En-Nesyri artık. Kafacı En-Nesyri.
Kafacı mafacı baba sen bu adam atmıyor mu iki tane?
Ya atsın atmasın. Sen zorlu bir deplasmanda winner bir oyuncun var. Ya şöyle diyelim. Hadi attı En-Nesyri. O maçı kazandırdı. Bu maçtan sonra yine iyi devam edeceğini sanıyor mular yani? Bir maç iyi oynadı. Herkes bir maç iyi oynayıp diğer maç kötü iyi oynayacak diye bir şey yok. Bak Sanchez'e dört maç iyi oynadı. Sonra ne oldu? Göztepe maçında kötü oynadı. Yani En-Nesyri winner bir oyuncu olması lazım. Dzeko hadi neyse. Dzeko penaltıyı kaçırdı bugün. Talihsizlik oldu onun için.
Çok kötü vurdu. Talihsiz rezalet vurdu ya.
Yani bak mesela Dzeko normalde nasıl? Bak örnek veriyorum. Dzeko normalde nasıl? Güzel bir oyuncu. Önceki maçlarda da güzel oynuyordu.
Yani belli bir kalitenin seviyenin üstünde.
Yani şu an ne oldu? Penaltıyı kaçırdı. Rezalet bir penaltı kullandı.
Ama bu oyuncuya kötü der misin bu kullanıştan dolayı?
Yani sen şimdi iki gol attı diye bir En-Nesyri'yi yükseltmenize gerek yok.
Şöyle diyebiliriz.
Kolay maçlarda değil de bir iyi bitirici, iyi bir winner bir oyuncuyu zor maçlarda görmemiz gerekiyor.
İşte kolay da maç değil de.
Yani Galatasaray derbilerinde, Beşiktaş derbisinde, yani Beşiktaş gibi şu an zor durum yaşayan bir takımı kaybettin geçen. Ve tek sana karşı kazandı.
Fener'in transfer yapması lazım. Talisca'yı aldı. Tamam. Ama sadece Talisca yetmez Fener'e. Sadece Talisca yetmez.
Kimi göndermesi lazım şu an? Kim eksi puan yazıyor Fener'e?
Samet. İşi yok bu takımda.
Samet zaten gitmek istediğini belirtti Trabzon'a. Tamam, Samet'i gönderdik.
Samet. Levent Mercan.
Daha yeni çıktı be adam. Bir, bismillah.
Diğer maçlarda da çok kötüydü.
Öyle mi?
Hazırlık maçlarında da çok kötü oynadı.
Tamam, Levent.
Levent Mercan. Cengiz zaten hiç oynamıyor. Onu da gönder.
Sakat ama adam, niye gönderiyorsun?
Cengiz de gitmek istiyor.
Öyle mi?
Sen yedek kulübesinde bir sezon boyunca oturup hiçbir şey yapmayınca gitmek ister misin bu takımdan?
Ama o sakat adam ne yapabilir?
Gitmek istiyor. Djiku.
Djiku bence fena değil. Djiku'yu da mı gönderiyor?
Ben Djiku'yu gönderirim bu arada ya.
Tamam.
Kim ne derse desin ben Djiku'yu gönderirim. Dört gönderi. Hatta En-Nesyri de gönder. Beş olsun.
En-Nesyri Talisca ta- takas mı?
Öyle diyorlar da takasa vermezler büyük ihtimalle.
Yani aldı verdi işte. Başka verirlerdi, onu aldı.
İşte Fenerbahçe onu yapmaz. yirmi aldığı için şimdi daha yükseği satmak ister. beş oyuncu gönderdin. Bunların yerine winner bir oyuncu alamaz mısın ya? Sen beş oyuncuyu bu takımda, hatta Djiku'yu çıkartıyorum. Dzeko neyse. Dzeko benim hatam. Yanlış seçtim. Dzeko diğer maçlarda iyi oynuyor. İyi müdahalesi var.
Hı hı.
Sen dört oyuncu yerine yirmi milyon aldığın En-Nesyri, Cenk Tosun'u yedek kulübesinde. Cenk Tosun'u göndermiyorum o arada takımdan. Cenk Tosun, Cengiz, Samet. Bunları gönderip sen winner bir oyuncu alamazsan bu işte oyuncuların hatası değildir.
Transfer yapmak yerine iki üç oyuncu gönderip yedek kulübesindekileri maç içine ekleyemez misin? İrfan Can Kahveci, Cenk Tosun'u
O da olabilir aslında.
monte edemez misin takıma?
İşte Mourinho bunu yapmıyor. Mourinho'nun da hatası var.
Sen oyuncuların morali bozuk diyorsun yani açıklamalar yapıyor benim oyuncularım morali bozuk. altı ay beş ay. Onların alakası seviyesine göre değil. Oyuncular neden morali bozuktur? Normal hayatlarında güzel yaşıyorlar. Gayet iyiler şu an.
Hı hı.
Maçlardan dolayı. Maçlara hangi kadroyla çıkacak? Kim kadroyu yapıyor? Hangi maçla kazanmayı düşünüyorsun? Hangi kadroyla kazanmayı düşünüyorsun? Bunu Mourinho yapacak. Eğer oyuncunun morali bozuksa bu senin suçun. Oyuncuların suçu değil. Adam akıllı kadro kuracaksın. Dizayn edeceksin. Kötü oyuncuları atacaksın takımdan. Söven, taraftarları söven oyuncuyu sen hala maçta oynatıyorsan bu da senin hatan. Eğer çıkartırsan taraftar susar. Çünkü taraftar takımı da etkiliyor.
Ama sen taraftarı mutlu edeceksin diye bildiğin işten vazgeç vazgeçer misin?
Sen on bir yıldır taraftar üzgün. Bir kere mutlu etsen ne olacak? Ben olsam ederim. Alacaksın oyuncuyu, seven oyuncuyu. Yerine başka oynatacaksın. Bak mesela teori. Yeni oyuncu sokacaksın. Cenk Tosun'u sokacaksın. İrfan Can'ı sokacaksın. Cengiz'i sokacaksın yeri geldiğinde, sakatlıktan geldiğinde.
Ya yine Oğuz'u deneyebilirsin aslında. Oğuz Aydın da var.
Oğuz, har Oğuz'u da edersin.
Tekrardan bir deneyebilirsin.
Maxim'in bu maçı yoktu hadi neyse.
Sakat mı?
Evet, ar- sakatlığı var.
Arka adele.
Yani senin dediğin gibi de yapabilir. Oyuncuları yedekten alabilir, deneyebilir. Ama bunu antrenmanlarda da yapıyorlar ama kendi aralarında sadece olmaz bu. Transfer dönemi başlayacak.
Aynen.
İki günlüğü kaldı. İki gün bir gün sonra başlıyor. Hatta başlamış bile olabilir.
Transferlerle ilgili de konuşacağız. Taraftarları nasıl susturacak çok merak ediyorum ya. Şey mi acaba? Şey yapıyor mu acaba ya? Açıklama falan yaparken, evinde otururken, bir yere giderken bir şey diyor mu acaba? Ulan tarafta bak Sergen Hoca'nın bir şeyi var mesela konuşması. Ben taraftarların istemediği yere durmam. Bu başkan için de geçerli mi sence? Ali Koç için de geçerli olabilir mi?
Sence?
Ama başkanlar kısa süreli değil, uzun süreli planlar yapar.
Daha ne kadar uzun süreli bir plan yapmasını bekliyorlar?
Sen bir şans bulmuşsun oylamada. Sezon başı bir şans geliyor. Buraya getiren zaten Mourinho, Aziz Yıldırım konuşuyor. Yani Aziz Yıldırım'ı seçmeyip Ali Koç'u seçtikten sonra taraftardan söz yiyorsan bu senin suçun. He. Hadi başkan seçildin. Ligin ilk başlarında bak taraftarlar ne kadar mutlu. Transferler geliyor. Ama sonradan bozulursan bu senin suçundur. Sen bir yandan transferleri de araya giriyorsun orada.
Hı hı.
Başkan yani. O hani bütçesi var, borcu var. Orada araya giriyorsun. Onu bak yap, yap Allah'ın aşkına ya. Başkanlar bunu yapabiliyor mu ya?
Ne?
Hani transferler oraya araya giriyor ya.
Hı hı.
Borçlarımız var, şöyle şöyle yapsak. Acaba onları umursuyorlar mı ya? Transferler yaparken.
Ya ben oyuncuların fiyatına, harcanan bonservis fiyatlarına bakınca şey diyorum ya. Demek ki her şey ne kadar para harcadığınla değil, takımın ne kadar iyi bir şekilde dizayn ettiğin önemli. Nereye kimi monte montelediğin önemli.
Bak şimdi.
Takım iskeletin iyi olacak.
Ben sana Galatasaray'dan örnek vereyim. Osimhen'in yetmiş beş milyonluk bonservisi var. Taraftar bunu istediği için taraftar böyle bir oyuncu istemez mi? İster. Ve sen bunun için bir sürü sponsorluk anlaşması yapıyorsun.
Hı hı.
Çin'den, Min'den, her yerden, dönerden, mönerden alıyorsun parayı. Osimhen'i almak için bunu yapıyorsan sence bir takım yetmiş beş milyon bonservisi olan bir oyuncuya bu kadar bağlanır mı?
Taraftar çok seviyorsa, sana gereğinden fazla katkı yapıyorsa ve senin hedeflerin yüksekse, Avrupa Kupası gibi bir hedefin varsa neden olmasın diyebilirim.
İşte yani bak taraftarı mutlu ediyorsun. Fener'in de bunu yapması lazım ya. Bir tane winner bir oyuncu alacaksın. Her maç güzel bir oy- oynayan oyuncu.
Veya şöyle yapacaksın, böyle bir sağına soluna bakacaksın. Bak yanında Cenk Tosun falan oturuyor. Bir soluna bakarsın. Bir denersin ya. Bir kalk, bir ayakkabının bir tozunu al dersin. Oğlum manyak mısın sen ya? Kaç, kaç maç oldu?
on sekiz maç olmuş mu?
Tamam, ikinci dönem verin o zaman. Ver. Ver başka yerde oynasın.
Yani sadece Cenk Tosun değil ki. İrfan Can Kahveci de boşta duruyor ya. İrfan Can Kahveci.
Yok, ihtiyaç olunca ara sıra sokuyor onu da. Ne kadar sokuyor, ne kadar oynatıyor.
Yani Fenerbahçe'nin şu an winner oyuncusu yedek kulübesinden, bütün takımdan sence var mı bir winner oyuncusu?
Ben Cenk Tosun'u o dediğin kavrama sokabilirim. Ama ne kadardır oynamıyor, ne kadar aktif, etkili olabilir emin değilim. Denenebilir.
Yani sadece büyük kulüplerden de almana gerek yok. Bak nasıl yetiştiriyorlar kulüp, alt kulüplerden, altyapıdan. Yamal, Lopez, Fernando Torres. Barcelona nasıl yetiştiriyor?
O zaman komple sistemi konuşmak gerekiyor. O, o başka programın konusu. Altyapı, para, yetiştirme. Tekrar bu maç, bu maç üzerinde konuşmak gerekirse konuşacak çok bir şey yok aslında. Kötü bir durumda olan Hatay, hedefi ilk üç şampiyonluk olan bir Fener. Fener istediğini aldı. Ha öyle ha böyle. Yoluna bakacak tekrardan. Puanı sekize indirdi yanlış bilmiyorsam.
Ha şöyle de bir şey var. Fener'i Mer'i konuşuyoruz ya, yani küçük takımlarda büyük takım gelince kendine bir özgüven geliyor yani.
Tabii canım.
Bugün Erce ne yaptı ya? Erce kardeşler ne yaptı mesela?
İyi.
Erce kardeşler versus Fenerbahçe. Küçük takımlar da büyük takım gelince kendine bir özgüven geliyor.
Çünkü piyasa maçları, oradaki oyuncular yaşları genç veya yüksek bir takımlara, yüksek bonservise gitmek için oynamak gerekiyor.
Yani senin dediğin diyor.
Günü kurtardık denebilir Fenerbahçe adına.
Sen şimdi diğer maç Konya ile yapacaksın. Konya oyuncunun taraftara verdiği sözü var. Onlar da hırslandı artık. Konya o maç yeniliyor. Önceki maçında berabere ya da yeniliyor. Taraftara söz veriyor Fenerbahçe maçını yeneceğiz diye. Size söz veriyorum diyor. Bak mesela motivasyon geliyor direkt.
Hı hı.
Küçük takım ya Konya. Aslında Konya küçük takım diye belli. Çok güzel taraftarı var. Çok güzel takım.
Biraz eski günlerini aratıyor. Kupa maçları var, Türkiye Kupa maçları. Son demek istediğin şeyler var mı?
Fener, yani Fener'e bir transfer lazım bu aralar. Bir dahaki haftaya bir iki transfer bekliyorum Fener için. Winner bir oyuncu lazım.
İstediğini aldı. Ama Fener için konuşmak lazım. Yani böyle bir maçta sen zorlanıyorsan sıkıntı. üç puan aldı. Ziraat Kupası maçında Beşiktaş kimle yapıyordu Ziraat'ta?
Sivas.
Artık Ziraat'la başladı.
Kupa maçlarında büyük takımlar genelde yedek oyuncularıyla oynar. Çünkü lig maçına şey yaptığı için ama Beşiktaş geçen Türkiye Kupası'nı aldı ve az kadrolarıyla aldı. Yani full fokus onu oynayacağını düşünüyorum. Tekrar kupa kazanması gerektiğini düşünüyorum ve alacaktır. Hedefi budur. Birincilikten uzak bir Süper Lig'de. O yüzden Türkiye Kupası için elinden geleni yapacak. Bol gollü ve en az üç sıfır diyorum Sivas için.
üç sıfır.
Galatasaray, Beşiktaş üç sıfır. üç sıfır ya da dört iki. Senin tahminin ne?
Yenileceğini düşünüyorum. Ben şöyle bir teori kurdum aklımda.
Hı hı. Benim aklımda mı senin aklında mı?
Beşiktaş'ın hakkında.
<laughs>
Beşiktaş Sivas'a yenilecek. Ben söylüyorum burada.
Sivas'a yenilecek.
üç bir.
Okey.
üç bir. Yenilecek. Teknik direktör. Ben söyleyeyim. O hafta bir tane oyuncu sakatlanacak o maç. Bir, mükemmel bir oyuncu sakatlanacak. Öyle hissediyorum ya.
Allah Allah. Tam mı bakıyorsun sen ya?
O zaman Beşiktaş.
Sivas maçında.
Görüşmek üzere. Bay bay.